Bir de kolay videosu yapalım dedik. Evet, on bin sınırına çok yakın. İnsanlar uyuyor da olabilir. Her neyse. Yine popüler kitaplarla başlayalım arkadaşlar. Evet. English Grammar in Use. Evet. Arkada sözlük önerileri var. Sonra evet, bu kitap var Almanca. Bu ikisi çok önemli arkadaşlar. Burada harbiden bayağı da bir kitap var ve işte şu kitap, kitabın önerdiği sözlük bu arkadaşlar. Tamam mı? Bakın buralarda hep kolay kelimesi geçiyor. O yüzden başlığı kolay gördüm. Easy learning, easy learning. Ama insanlar daha çok hızlı olayını önemsiyorlar arkadaşlar. Kolaydan çok hızlı. Burada bakın Hollandaca sözlük var. Lehçe kitap var. Altında İsveççe var. Yine altında Hollandaca var. Bayağı değişik dillerden kitaplar var arkadaşlar. Her dilden İsveççe kitap yine. Şu kitap İsveççe, İtalyanca, İngilizce, Mısır'ı anlatıyor. Eski Mısır'ı. Neyse, bu sözlük önemli arkadaşlar. Kutsal sözlük. İşte kutsal kitap, kutsal sözlük. Tamam mı? İşte bu kitabın önerdiği diğer advanced sözlük var. Biraz altta kaldı arkadaşlar. Şöyle Çince sözlük. Bakın orada Oxford görünüyor. Cambridge de burada bir yerdeydi. Bunun altında kaldı galiba. Ha, şuradaymış, tamam. Cambridge burada arkadaşlar. Cambridge yukarıda. Tamam, onun C D'si de burada zaten. Tamam mı? Bunlar çok ciddi öğrenenler için, tamam mı? Gerçekten ciddiyseniz sonuna kadar öğrenecekseniz içinde collocation falan her şey var. Bakın şurada çok güzel arkadaşlar. Burada biraz deprem var şeyler oluyor ama tamam mı? Şu kitap, aa, yanımıza alacağımız kitap nereye gitti baksana. Evet arkadaşlar, bunun içinde de collocation falan var. Bayağı güzel şeyler var. İşte oldukça güzel kitap, açıklaması falan her şey var. Harbiden bu çok güzel bir şey. Yani ciddi olanlar için her tür kitap var arkadaşlar. Cambridge, Oxford, English Grammar in Use. Yani yeryüzündeki en başarılı kitaplar diyebiliriz. Kitap serileri.
Tabi burada diğer dilleri öğreten seriler de var. Mesela şu İtalyanca serisi, bunun ikisini de gösterdik biraz önce. Bu kitap monolingual ama alıştırma yaptırıyor. Ben normalde İtalya'da almıştım. Sonra kayboldu. Arkadaş İtalya'dan getirdi arkadaşlar bunu. Şu altta da Küçük Prens'in İsveççesi var. Belki de onu taşıyacağız yanımızda bugün, bilmiyorum, olabilir. Küçük Prens'in İsveççesi olabilir arkadaşlar. İşte evet, kolay dil öğrenme yöntemleri öğretiyoruz. Burada İspanyolca da bir kitabımız var. Çizgi roman şeklinde. Çizgi roman olması önemli yani. Eğlendirici olması önemli. Sıkılmamanız. Bakın içinde gördünüz mü? Puzzle muzzle her şey var. Bulmaca. Tamam mı? Alıştırmaları bile puzzle şeklinde yapmışlar. Gördünüz mü? İşte bu tür eğlendirerek öğreten kitaplar önemli arkadaşlar. Yani hiç sıkılmamanız lazım. Sürekli bir Yani sürekli bir olay olması lazım. Öğrenmek sürekli bir şey zaten. Yani böyle pat diye soğuyacağınız bir şey olmamalı. Complete Spanish arkadaşlar. Bu popüler bir seri zaten. Turistik bölüm, fiiller ve gramer özeti. Oldukça güzel. Burada monolingual bir sözlük var. Fransızca, bu da resimli, bu da çok güzel bir sözlük. Burada bir de tabii tüm sözlüklerin kralı Oxford Kollo. Çok güzel, harika bir sözlük arkadaşlar. Bakın mavi mavi asıl renklerle yazmışlar. Resimler de var, tablolar da var. Çok güzel yani. İdeal, mükemmel yani. Arkada supplement kısmı var. Yazı yazdıran, kompozisyon yazdıran kısım var. Bakın renk renk yazmışlar. Bundan daha açıklayıcı ne olabilir diye düşünüyorum. Gerçekten birileri üzerine boya koymuş gibi görünüyor ama bu öyle değil arkadaşlar. Açıklamak için, açıklayıcı olmak adına sözlükte sanki böyle sayfalar var. Bakın burada da var renkler. Tabi biri çizmiş de olabilir ama sözlük yeni yani bayağı aslında. Turp gibi bir sözlük maşallah, nazar değmesin. Evet arkadaşlar, bir de şöyle tabi bu Collins Thesaurus da çok önemli. Yani bunun bir de kırmızısı vardı bizde arkadaşlar. Burada da kelime seçtiriyor. Her kelime için yirmi tane seçenek sunuyor. İşte burada bir de Belçika'da basılmış kitap var arkadaşlar. Fransızca öğretiyor ama her şeyin hem resmi var hem İngilizcesi var. Çok açıklayıcı yani. Tamam mı? Bu kitap da bayağı iyi. Böylece oldukça iyi bir video oldu bence arkadaşlar.
Bakın bunun gramer kısmı var. Tamam mı? Böyle açıyorsunuz. Yazıyor zaten gramer guide diye. Taşıması kolay. Sözlük açıklayıcı zaten. Kitap okumak için ideal arkadaşlar. Floransa'yı anlatan kitap var. Bu da İngilizce. İtalyanlar basmış ama çok ayrıntı var. Çok güzel kitap. Floransa'nın haritası var. İşte Oxford Essential var sıfırdan başlayanlar için. Yani Venedik kitabı da normalde İngilizceydi arkadaşlar. Burada İngilizce birkaç kitap daha var. İşte burada gördüğünüz gibi Stephen Hawking'in kitabı var. Al- Avusturya'yı anlatan Almanca kitabımız var. Bayağı güzel kitaplar var arkadaşlar. Burada eski Mısır'ı anlatan bir kitap buldum ben. Türk Tarih Kurumu'nun arkadaşlar. Ama bu kadar Mısır'dan kitap gösterdim ya, Almanca'da Mısır'ı anlatan bir kitap var. İşte bir konu seçip onun üzerinden gidiyorsunuz. Mesela burada Japonca'da kitap var ama çok tavsiye etmem arkadaşlar. İyi bir kitap değil. Bu da üçlü seri halinde bayağı yer kaplıyorlar ama Japonca öğrenmek için ideal yöntem bu değil arkadaşlar. Yeni tasarlanmış defterlerimiz var. Bu defter bir günlük. Normalde içi de çok güzel oldu ama bakın iç kapak. Evet, yani yazmak, defter tutmak bunlar önemli şeyler. O açıdan gösteriyorum arkadaşlar. Çok sayıda defterimiz var zaten. Evet. İşte Küçük Prens'in İsveççesi, Fransızcası, Almancası on dilden var yani Küçük Prens arkadaşlar ve önemli gerçekten. Öğrenmek güzel bir şey arkadaşlar. Bunu dolu dolu yaşamanız lazım. Decameron var bakın. Ya şu Türkiye'de en çok satılan kitap arkadaşlar. Akan Nehir Gibi diye bir kitap. Tamam mı? Bunu posterleri vardı kitapçıda. Ondan sonra evet, Pinokyo'nun Almancası ve İtalyancası var arkadaşlar. Ya işte e, bu kitap Danca yine arkadaşlar. Şu Almanca bir sözlük ama işlevsel bir sözlük. Benim sevdiğim sözlüklerden birisi açıkçası. Burada da Marco Polo'nun hikayesi var. Almanca yine arkadaşlar. Ha tamam bulduk. Bak bu önemli kitap. Ha bu Hazine Adası Almanca ama Küçük Prens sandım bir an. O da var arkadaşlar. Hepsi var yani. Bu da Marco Polo'nun hikayesi Almanca arkadaşlar. Tüm bir dünya gezisini anlatıyor işte şehir şehir. Çok güzel bir kitap. Akıcı, İngilizceden çevrilmiş. Çok net anlaşılıyor. Intermediate German. Yani biraz okuma sevdası edinmeniz lazım arkadaşlar. Severek, isteyerek öğrenmeniz lazım. Kimse size zorla öğretemez. Tamam mı? on bir dakikada bunu da bitirebiliriz arkadaşlar. Çok fazla Yani video yapmak güzel bir şey ama bunların daha sonra da izlenmesi gerekiyor falan filan işte. Şu an on bin sınırını zorluyoruz ama evet, Pinokyo Almanca buradaymış. Biraz önce onu arıyordum. İtalyanca orada kalmış. Biraz uzaklaşmışlar ama sürekli de aslında karşılaştırmak doğru değil. Biraz sözlüklerden öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Bu Hollandaca sözlüğü bile Mersin'den aldık. Öğrenmek isteyen için Mersin'de bile kitap var yani. Doğan Cüceloğlu orada da, neyse, Mersin'den izleyen varsa selam gönderiyoruz. Viyana kitabı var İngilizce. İtalya'nın Piemonte bölgesini dört dilden anlatan kitap var. Orada Almancası da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şey var yani burada. Ya burada bu arada Harry Potter'ın İngilizcesi de var ama hepsi yok yani, bir kısmı var. Küçük Prens olabilir arkadaşlar. Onun altında George Orwell'miş o. bin dokuz yüz seksen dört, o da Almanca ama. Yani gördüğünüz gibi Almanca beş yüze yakın kitap var arkadaşlar. İşte Fransızca, İtalyanca, belki bu üç dilden bine yakın kitap var. Yani bu dillerden çok kitap okumak iyi olabilir. Yani kendinizi geliştirmek adına. Hollandaca da okuyabilirsiniz. Dijital kütüphaneler var. Yani okumak isteyen için kaynak çok. Şu kitap çok önemli. Bunu son bir kez gösterelim. Yani English Grammar in Use biraz altlarda kaldı galiba arkadaşlar. O görünmüyor. O da bunun altında olabilir. Tam alt altalarmış. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle bir short yapalım. Evet, bu çok iyi oldu. Tam amacına oldu. Tamam, burada noktalayabiliriz artık arkadaşlar. Her neyse, on bin mi dokuz bin dokuz yüz mü? İyi günler. Have a nice day. Bye.